Demir eksikliği yaşıyorsanız sadece ne yediğiniz içtiğiniz değil, hangi ilaçları kullandığınız da çok önemli. Çünkü bazı ilaçlar demir emilimini bozarak demir eksikliğine neden olabilir. Hangi ilaçlar bunlar? Halk arasında mide koruyucu olarak bilinen, mide asit salgısını azaltan proton pompa inhibitörleri olarak bildiğimiz ilaçlar demir eksikliğine katkıda bulunabilir. Yine antiasitler adı verilen mide koruyucular da demir emilimini bozarak demir eksikliğine neden olabilir. Peki bunların dışında demir emilimini bozan başka ilaçlar var mı? Evet, kalsiyum içeren ilaçlar, kalsiyum takviyeleri, bazı antibiyotikler, tetrasiklin ve kinolon grubu antibiyotikler, kolestiramin etken maddeli bazı kolesterol ilaçları ve tiroid tedavisinde kullanılan bazı ilaçlar demir emilimini bozabilir. Peki bu durumda ne yapacağız? İlaçları kullanmayacak mıyız? Hayır. İlaçları mutlaka kullanacağız ama eğer demir tedavisi alıyorsak aralarına bir zaman dilimi bırakacağız. Mesela tiroid ilacı alacaksak eğer, tiroid ilacını sabah tok karnına aldıktan sonra demir ilacımızı akşamleyin yemekten önce aç karnına alıp bir zaman dilimi bırakacağız. O yüzden demir eksikliği olup çoklu ilaç kullanan hastalar bu etkileşime dikkat etmeli ve primer hekimlerinin tavsiyelerine mutlaka uymalıdır.